Merhabalar arkadaşlar. Bugün Türkçe dersimize cümlenin ögeleriyle devam ediyoruz. Cümlenin ögeleri konumuz hem L G S müfredatımız için hem de Türkçe dersimiz için büyük önem teşkil ediyor arkadaşlar. Gelin beraber önce cümle nedir bunu inceleyelim. Bir düşünceyi, bir dileği, bir haberi ya da duyguyu tam olarak anlatan bir veya birden çok sözcükten oluşmuş anlatım birimidir. Cümle içindeki sözcüklerin tek başlarına ya da diğer sözcüklerle grup oluşturarak yaptıkları göreve de öge denecek. Cümlenin oluşumu için çekimli bir fiil ya da ek fiille çekimlenmiş isim soylu bir sözcük gerekir. Demek ki ben cümleyi oluşturabilmem için, bir yargıyla tamamlayabilmem için eğer yüklemim fiil ise çekimli bir fiil isteyeceğim. Eğer yüklemim isim olacak ise ek fiille çekimleyerek onu yüklem haline getireceğim ve bir cümle oluşması için gerekli zemini hazırlayacağım. Bu iki unsurdan birinin özelliklerine sahip bir sözcük bir cümleyi oluşturmak için yeterlidir. Bir sözcük bir cümle olabilir mi? Geldi ifadesi. Geldi ifadesini örnek olarak verecek olursak arkadaşlar, geldi ifadesi de bir cümle tek başına olması için yeterli oluyor. Cümlenin ögeleri konusunu temel ögeler ve yardımcı ögeler olmak üzere iki ana başlık altında inceleyeceğiz. Peki temel ögelerimiz bizim için hangisi olacak? Bakalım. Bir düşünceyi, bir dilek ya da duyguyu söz veya yazı ile anlatabilmek için en az iki öge gereklidir. Bunlar yüklem ve öznedir. Bunlara cümlenin temel ögeleri diyeceğiz arkadaşlar. Peki cümlemizin temel ögeleri neymiş? Yüklem ve özneymiş. O zaman cümlenin ögeleri konusunda soru çözerken bana verilen bir şıkta, bana verilen bir parçada yapmam gereken ilk şey yüklemi, ardından hemen özneyi bulmak olmalıdır. Çünkü temel ögelerim yüklem ve özne olacak. Devam edelim. Yüklem konusunu beraber inceleyelim arkadaşlar. Yüklem nasıl bulunur? Yüklem neye denir? Beraber bakalım. Cümledeki işi, hareketi, yargıyı bildiren, dikkat ederseniz yüklem başlığımızın hemen yanında parantez içinde fiil, eylem yazısını vermişiz arkadaşlar. Cümledeki işi, hareketi, yargıyı bildiren çekimli unsura yüklem denir. Demek ki az önce biz cümleyi, cümle için bir tek kelime yeterli, fakat bu kelime ya bir fiille çekimlenmiş olacak, çekimlenmiş bir fiil olacak ya da ek fiil almış bir isim olacak demiştik. Burada da çekimli unsura yüklem denir diyor.
Yükleme, cümlede yargı bildiren çekimli öge de diyebiliriz. Cümlede yargı bildiren ögem yüklem olacak. Yüklem, yukarıda belirttiğimiz gibi cümlenin temel ögesidir. Yani yüklem olmadan cümlede oluşmaz. O zaman temel ögeler içinde de yüklemin ayrı bir yeri var. Çünkü yüklemi bulmadan özneyi bulamıyorum. Yüklemi bulmadan diğer yardımcı ögelerimi bulamıyorum. O zaman en önemlisi temel ögelerde yüklem, yükleme sorulan sorularla ilerleyeceğim. Yani yüklem olmadan cümle olmuyor. Beraber örneklerimize bakalım arkadaşlar. Birinci örneğimde şu cümlem yer alıyor. Ben işlerimi zamanında yaparım. Cümlesinde yapmak sözcüğü bir yargı taşıdığı için yüklemdir. Peki ben işlerimi, ben ne yaparım? İşlerimi. Kim yapar? Ben. Zamanında. Nasıl yaparım? Zamanında yaparım. Dikkat ederseniz sorduğum tüm soruları aynı ögeye soruyorum. Yaparım ifadesine. Demek ki bir yargı taşıdığı için yüklem olacak ve bütün soruları üzerine alacak. Sorduğum sorulara, yükleme sorduğum sorulara aldığım cevaplarla cümlenin ögeleri konusunda ilerleyeceğim. Diğer örneğimize bakalım. Buradaki evlerin hepsi çok güzeldi. Cümlesinde güzeldi sözcüğü bağımsız bir yargıyı sonuca bağladığı için yüklem olacak. Kim güzeldi? Buradaki evlerin hepsi ne kadar güzeldi? Çok. Dikkat ederseniz tüm soruları aynı kelimeye iletiyorum. Oradan aldığım cevaplarla ilerliyorum. Bir diğer örneğimde komşu komşunun külüne muhtaçtır. Yine ek fiille çekimlenmiş bir isme rastladım. İsim soylu bir sözcüğe rastladım. Cümlesinde muhtaç ismi ek eylemin geniş zamanı ile çekimlenerek yüklem görevini üstlenmiştir. Az önce çekimli olmak zorunda demiştik yargımız için. Dikkat ederseniz güzeldi ifadesinde de muhtaçtır ifadesinde de ek fiille çekimlenmiş bir isme rastlıyorum. Yüklemi bulmak için herhangi bir soru yok. Fiiller ya da isim soylu sözcükler çekimlenerek bu görevi üstleniyorlar. Yüklem bir sözcükten oluşabileceği gibi sözcük grubundan da oluşabilir. Peki burada incelediğimiz örneklerde yüklem hep tek kelimeydi. Yaparım, güzeldi ve muhtaçtır ifadelerinde olduğu gibi. Peki hocam sözcük grubu ben neye diyeceğim? Sözcük grubu nasıl oluşacak? Gelin arkadaşlar yüklemin sözcük grubundan oluştuğu örneklerimizi de beraber inceleyelim.
Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır cümlesinde bir sıfat tamlamasıyla karşı karşıyayım. Üstündeki kan. Ben bu yüzden üstündeki ifadesini kandır ifadesinden ayıramayacağım. Çünkü sıfat tamlamasındaki unsurlardan her biri birbirine bağlıdır, ayrı düşünülemez. Kadın çocuğunu çok merak ediyordu. Merak etmek birleşik fiil olacağı için, birleşik eylem özelliği göstereceği için ben yine yüklemimi merak ediyordu şeklinde alacağım. İki örnek inceledik. Birinde sıfat tamlaması, diğerinde birleşik eylem vardı. O zaman birleşik eylemleri de ben kelimeleri birbirinden ayıramıyorum. Yani ne ediyordu? Merak ediyordu diyemem. Çünkü merak etmek birleşik fiildir ve bu iki ifade birbirinden ayrılamaz unsurlardır. Hemen altındaki örneğimde babamın çantası arabanın bagajındaymış cümlesinde arabanın bagajı isim tamlaması olacak. İsim tamlaması olacağı için de yine ben sözcük grubu kabul edeceğim ve bu iki kelimeyi birbirinden ayırmayacağım. O zaman hocam sözcük grubu deyince aklımıza ne gelecek? Hemen bakıyoruz. Sıfat tamlamaları, isim tamlamaları ve birleşik fiiller birbirinden ayrılamıyor arkadaşlar. Bu ifadeleri görür görmez yüklem acaba ediyordu ifadesi mi, merak ediyordu ifadesi mi dememe gerek yok. Merak etmek birleşik fiildir, ayrılamaz. Üstündeki kandır, sıfat tamlamasıdır, ayrılamaz. Arabanın bagajı isim tamlamasıdır, ayrılamaz. Örnekte gördüğünüz gibi babamın çantası arabanın bagajındaymış. Neyi yüklem olarak kabul ettim? Arabanın bagajı ifadesinin tamamını yüklem olarak kabul ettim. Bu dakikadan sonra ben sorularımı sormaya başlayacağım. Kim arabanın bagajındaymış? Babamın çantası. Ne arabanın bagajındaymış? Babamın çantası. Burada şunu da söylememizde fayda olacak. Cümlenin ögelerinde arkadaşlar soruları çözerken evvela yüklem ve özne bulunmalı. Yüklem ve özneyi bulmadan diğer ögelerimize geçmemeliyiz arkadaşlar. Çünkü temel ögelerim benim yüklem ve özneden oluşuyor. Temel ögelerimi bulmadan yardımcı ögelere geçemiyorum. İkinci olarak yüklemi bitirdikten sonra biliyorsunuz temel ögelerimizi iki başlık altında inceleyeceğiz. Yüklem ve özne. Yüklemi bitirdikten sonra özne başlığımızı, özne ifademizi beraber inceleyelim arkadaşlar. Özne.
Yüklemin bildirdiği iş, oluş ya da durumu yapan. Biraz önce yüklemde bir eylem gerekliydi. Peki bu eylemi yapan kim? İşte eylemi yapan kim sorusunun cevabı öznedir arkadaşlar. Cümlede kim ve ne sorularını sorarak ben özneyi bulacağım. Cümleme devam ediyorum. Ve cümledeki olanı karşılayan ögeye özne denir. Özne cümlenin temel ögesidir. Ancak her cümlede bulunmak zorunda değildir. Biraz önce bir cümle kurmuştum ben. Geldi dedim. Geldi cümlemde kimin geldiği belli değil. Fakat ben oraya o geldi, yani gizli özneyi koyabiliyorum. Demek ki cümlede özne bulunmak zorunda değil. Devam edelim. Fiil cümlelerinde özne işi yapandır. Yani fiil cümlelerinde işi yapan kişiye özne diyoruz. İsim cümlelerinde bir eylem bulunmadığı için özne yüklemin bildirdiği durumda olandır. Özne yükleme sorulan kim ve ne soruları ile bulunur. Ancak özellikle ne sorusu nesneyi bulmak için de sorulduğundan özne sorusunu yükleme yapan kim, olan ne biçimlerinde sormamız daha doğru olacak. Demek ki biz birazdan yardımcı ögelere geçtiğimizde arkadaşlar, yardımcı ögelerde belirtili nesneyi, belirtisiz nesneyi de inceleyeceğiz. Ne sorusu aynı zamanda belirtisiz nesneyi bulmak için de soruluyor. Ama ben az önce ne dedim? Ben özne ve yüklemi bulmadan hiçbir özelliğime, hiçbir başlığıma, hiçbir ögeme geçmeyeceğim. O yüzden özne ve yüklemi bulduktan sonra diğer ögeleri bulmak benim için daha kolay olacak. O zaman ana sorum ne benim? Kim ve ne soruları, yapan kim, olan ne sorularını cümleye soruyor. Örneklerimize bakalım. Biz biraz önce yüklemi buluyor ve yükleme tüm soruları soruyorduk. Çocuklar bahçede neşeyle koşuyor. Kim koşuyor? Çocuklar. Koşan kim? Çocuklar. Eylemi gerçekleştiren çocuklar. Dikkat ettiğiniz gibi kim sorusunu sorar sormaz bana verilen cevap özne olarak karşıma çıkıyor. Yükleme sorduğumuz koşan kim sorusu ile bulabiliyoruz. Yine bir başka cümlem. Biraz önce fiil cümlem vardı. Şimdi isim cümlem var. Güzeldi ifadesi isim olduğu için bu cümlem benim için isim cümlesi.
Bugün hava çok güzeldi. Güzel olan ne? Hava. Cümlesinde özneyi bulmak için sorumuzu yüklemle birlikte sorarız. Güzel olan ne sorumuzu sorduk. Hava cevabını aldık. Cevap da benim için özne olacak. Peki özneyi ayrı ayrı üç başlık altında inceleyeceğiz. Gerçek özne, gizli özne ve sözde özne olmak üzere üç grupta inceleyeceğiz arkadaşlar. En başta gerçek özneye bakacağız. Parantez içindeki ifademize baktığınızda açık ifadesini görüyorsunuz. Açık özne, yani cümlede birebir bulunan, az önceki örneklerimizde gördüğümüz hava örneği gibi, çocuklar örneği gibi cümlede birebir bulunan öge olacak bizim için. Yüklemin bildirdiği yargıyı gerçekleştiren ya da yargının konusu olan varlığın cümlede açıkça ifade edildiği öznedir. Eğer ben cümlemde özneyi birebir yazılı bir şekilde bulabiliyorsam bu benim için gerçek özne, açık özne anlamına gelecek. Hemen örneğime bakıyorum. Bu konuyu bize Aydın anlatacak. Anlatacak olan kim? Benim sorum neydi? Kim ve ne sorusunu soruyordum özneyi bulmak için. Özne ve yüklemi bulmadan da cümlede ilerlemeyecektim. Anlatacak, cümleyi bitiren yargı anlatacak ifadesi. Kim anlatacak? Aydın. Peki Aydın cümlede yer alıyor mu? Evet alıyor. Yer aldığı için açık bir şekilde belirtildiği için ben buradaki Aydın ifadesine ne diyeceğim? Gerçek özne, açık özne diyeceğim. Şimdi beraber gizli özne ifademizi inceleyelim. Evet, cümlede bir sözcük olarak bulunmayan, yüklemin çekiminden anlaşılan öznelere gizli özne denir. Açık bir şekilde cümlemde ben onu göremeyeceğim. Fakat yüklemin çekiminden neyi anlayacağım? Özneyi anlayacağım. Sen, ben, o, biz gibi. Hocam yüklemin çekiminden ben gizli özneyi nasıl bulurum? Bu konuyu size anlatacağım. Dikkat ederseniz yüklemim anlatacağım. Yani ben şahsıyla çekimlenmiş. Anlatacak olan kim? Hemen ne anlıyorum ben burada? Özneyi bulmak için anlatacak olan kim sorusunu sordum ve ben cevabını alıyoruz. Çünkü ben bu konuyu size anlatacağım. Şimdi gizli öznenin ne olduğunu örneklerimizle inceleyelim. Hemen birinci örneğimde bu konuyu size anlatacağım. Biz az önce dedik ki yüklemin çekiminden bulacağız özneyi. Kim anlatacak? Ben anlatacağım. Bakın arkadaşlar, yüklemin çekiminde ben çekimiyle çekimlendiğini gördüm. Ben bu konuyu size anlatacağım.
Diğer örneğime baktığımda dün akşam çok eğlendik. Hemen yüklemi buluyorum. Eğlendik ifadesi yüklem. Peki ben eğlendik olmuyor değil mi? Sen eğlendik olmuyor ama biz eğlendik. Gördüğünüz gibi biz ifadesiyle yükle cümlede yer almayan özneyi bulmuş oluyorum. Peki cümlede yer almıyorsa benim için ne olacak? Gizli özne olacak. Bize soğuk davranıyor. Soğuk davranan kim? Sen davranıyor olmadı. Ben davranıyor olmadı. Fakat o davranıyor. O ifadesi benim için gizli özne olacak. Şunu da unutmamamız gerekiyor arkadaşlar. Aslında gizli özneyi de biz gerçek özne, gizli özne adı altında işlememiş olsaydık yine gizli özneyi de özne olarak kabul edecektik. Bizim burada bilmemiz gereken şey bazen özneyi yüklemin çekiminden çıkarmam gerekebilir. O zaman da ben gizli özneyi bulmuş olacağım. Son olarak sözde özne ifademize beraber bakalım. Gerçek özneye baktık, gizli özneye baktık. Özne bizim için niye önemli? Çünkü cümlem için iki temel ögemden biri ve ben cümlemde yüklemi ve özneyi bulmadan ilerleyemiyorum. Sözde özne. Yine hatırlatıyorum, sorularda yapmam gereken ilk şey yüklem ve özneyi bulmak olmalıdır. Sözde özne. Eylemin kim tarafından yapıldığı belli olmayan cümlelerde işten etkilenen unsur özne olarak kabul edilecek. Böyle öznelere de sözde özne denecek. Demek ki eylem kim tarafından yapıldığı, eylemin kim tarafından yapıldığı belli olmayacak. Ben de orada işten etkilenen unsuru özne olarak kabul edeceğim. Örneklerimizle açıklayalım. Bu konu çok iyi anlaşıldı. Bu konu kim tarafından çok iyi anlaşıldı? Cevabım bu cümlede yok. Cümlesinin yüklemi anlaşıldı sözüdür, biliyorum. Özneyi bulmak için anlaşılan ne diye soruyoruz. Bu konu cevabını alıyoruz. Bu konu sözü burada özneymiş gibi gözükse de aslında işi yapan değil. Demek ki sözde özneyi aklıma nasıl almalıyım? Şöyle almalıyım. İşi yapan kişi bu kez özne olmayacak. İşten etkilenen kişiye, işten etkilenen duruma ben özne diyeceğim. İşten etkilenen konumdadır. Anlaşılma eyleminin kimin tarafından yapıldığı belli değil. Bu konu çok iyi anlaşıldı. Ama kim tarafından çok iyi anlaşıldı? Cevabım yok. O zaman işten etkilenen unsura yönelmek zorundayım.
Kimin tarafından yapıldığı belli değildir. Bu eylem sonucunda bu konunun anlaşıldığı bellidir. Eylemin kimin tarafından yapıldığı belli olmadığı için bu konu özne olarak kabul edilmektedir. Demek ki karşıma çıkan cümlede yüklemime baktığımda sözde özneyi nasıl bulacağım? Eğer işin kim tarafından yapıldığı belli değilse o işten etkilenen unsuru sözde özne olarak kabul edeceğim. Peki söz ya da söz öbekleri cümlede özne olabilir. Biraz önce sıfat tamlamalarının, isim tamlamalarının, birleşik eylemlerin cümlede yüklem olarak kullanılabileceğine bakmıştık. Şimdi aynı not karşıma şöyle çıkıyor. Söz ya da söz öbekleri cümlede özne olabilir. İsim tamlaması, sıfat tamlaması özne olarak kullanılabilir. Örneklerime bakalım. Demek ki az önce yüklem için geçerli olan isim tamlamalarının, sıfat tamlamalarının yüklem olabileceği konusu aynı zamanda benim için özne için de geçerli. Örnekler. Uzun boylu genç biri kapıyı açtı. Benim sorum neydi? Kim? Hemen yüklemimi buluyorum. Kim açtı? Uzun boylu genç biri. O zaman ben uzun boylu genç biri ifadesini birbirinden ayıramıyorum. Cümlesinde uzun boylu genç biri sıfat tamlaması olduğu için nasıl biri? Uzun boylu genç biri. O yüzden bu ifadenin tamamını sıfat tamlaması olduğu için tamamını özne kabul ediyorum. Hangi unsurların birbirinden ayrılamazdı? Birleşik eylemler birbirinden ayrılamaz. Sıfat tamlamaları birbirinden ayrılamaz. İsim tamlamaları birbirinden ayrılamaz, unutmuyorum. Burada bir örneğim daha var. Dolabın kapısı kilitliydi. Kim kilitliydi? Ne kilitliydi? Dolabın kapısı. Burada dolabın kapısı ifadesi benim için ne? Belirtili isim tamlaması özelliği gösteriyor. O zaman isim tamlamalarını ben birbirinden ayıramadığım için dolabın kapısı ifadesinin altını çizeceğim ve o ifadenin tamamını özne olarak kabul edeceğim arkadaşlar. Çünkü özneyi bulmak için sorulan kilitli olan ne sorusuna dolabın kapısı yani isim tamlaması cevap veriyor. O zaman yüklem ve özne ile ilgili unutmamam gereken anahtar yerleri bir daha hatırlayayım ben. bir. Cümlede yüklem ve özne bulunmadan diğer ögelere geçilmez. Ana ögem benim yüklem. Önce yüklemi buluyorum ve tüm sorularımı yükleme soruyorum.
Tüm soruları sorduğum öge olduğu için de yüklemi bulmak benim için en önemli iş olacak. Peki yüklem bir söz olduğu gibi isim tamlaması olabilir, sıfat tamlaması olabilir ve birleşik eylem olabilirdi. Aynı şey özne için de geçerli. İsim tamlaması olabilir, sıfat tamlaması özne olabilir. Bu gibi durumlarda ben bu unsurları birbirinden ayırmadan tamamını özne ya da yüklem kabul ediyorum. Evet arkadaşlar, temel ögelerimizi bitirdikten sonra beraber yardımcı ögelerimize bakalım. Cümlenin yardımcı ögeleri nesne, belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere iki başlık altında inceleyeceğiz. Dolaylı tümleç, yani diğer ismiyle yer tamlayıcısı. Her iki haliyle de karşımıza çıkıyor sık sık ve zarf tümleci ya da zarf tamlayıcısı diyeceğiz. Edat tümlecim de var. Fakat ben edat tümlecini de zarf tümleci kabul edeceğim. Nesneye beraber bakalım. Bakalım yardımcı ögelerimizden nesne ne anlama geliyormuş? Nesne, cümlede öznenin yaptığı işten etkilenen öge olacak. Yaptığı işten etkilenen. Biraz önce özneyi bulmak için yükleme hangi soruyu sormuştum? Kim ve ne soruları. Şimdi bakalım nesneyi bulmak için hangi soruları soracağım. Nesne sadece yüklemi geçişli olan fiil cümlelerinde vardır ve yükleme sorulan ne, neyi ve kimi sorularına cevap verecek. O zaman beraber örneklerimize bakalım. Nesneyi bulmak için aradığım soru ne, neyi, kimi soruları. Bugün seni çok aradım. Sorularıma bakıyorum. Ne sorabilirdim, neyi sorabilirim, kimi sorabilirim? Kimi çok aradım ben? Seni. Cümlesinde yükleme sorulan kimi sorusuna cevap veren seni sözcüğü nesne olacak. Fuardan kardeşime kitap aldım. Ne aldım? Kitap aldım. Peki az önce önemli bir şey söylemiştim. Yüklem ve özneyi bulmadan yardımcı ögelere geçmeyecektim. Ve şöyle demiştim. Ne sorusu hem belirtisiz nesne için soruluyor hem özne için soruluyor. O zaman hocam ben ne sorusunun verdiği cevabın nesne mi özne mi olduğunu nereden anlayacağım? Şöyle, önce özneyi bulacağım, sonra nesneyi bulacağım. Aldım. Kim aldı? Ben aldım. Burada ben gizli özne. Gizli öznemi bulduktan sonra öznemi bulduğum için artık ne sorusunun cevabı ne olacak benim için? Belirtisiz nesne olacak. Ne aldım? Kitap aldım.
Evet, nesneyi belirtili nesne ve belirtisiz nesne olmak üzere iki grupta inceleyeceğiz. Belirtili nesne ile başlayalım. Yükleme sorulan neyi kimi sorularına cevap veren sözcük ya da sözcük gruplarıdır. Belirtili nesne, belirtili nesne durumundaki sözcük ya da sözcükler yükleme belirtme hal ekiyle i hal ekiyle bağlanacaklar arkadaşlar. Peki belirtili nesneyi nasıl buluyormuşum? Neyi ve kimi sorularını yükleme sorarak. Hemen örneğime bakayım. Bu maçı mutlaka izlemeliyim. Neyi izlemeliyim? Cevabım bu maçı. O zaman bu maçı neyi sorusuna cevap veren bu maçı ifadesi belirtili nesne olarak kullanılacak. Hemen altında belirtisiz nesnem var. Soruları unutmamalıyım. Yükleme hangi soruları sorduğumu unutmamalıyım. Neyi ve kimi sorusunun cevabı neydi? Neyi ve kimi sorusunun cevabı arkadaşlar bana belirtili nesneyi veriyor. Peki belirtisiz nesneyi nasıl bulacağım? İ belirtme hal ekini almayan, biraz önceki gibi. Ve özneyi bulduktan sonra altı çizili ifademe dikkat etmenizi rica ediyorum. Özneyi bulduktan sonra, çünkü aynı soru beni hem belirtisiz nesneye hem özneye götürüyor. Peki benim temel ögem hangisi? Özne ve yüklem. O zaman önce bulmam gereken ögem özne ve yüklem. Özneyi bulduktan sonra yükleme sorulan ne sorusuna cevap veren sözcüklere belirtisiz nesne diyorum. Unutmuyorum. Neyi ve kimi sorusunun cevabı belirtili nesne, ne sorusunun cevabı belirtisiz nesne. Örneğimize bakalım beraber. Adam bir çuval taşıyordu. İlk bulmam gereken şey yüklem. Taşıyordu İfadesi yüklemi. Kim taşıyordu? Adam. İşte artık belirtisiz nesneyi, belirtili nesneyi, yer tamlayıcısını, zarf tamlayıcısını bulabilirim. Adam ne taşıyordu? Bir çuval. Bu durumda belirtisiz nesnem ne olacak? Bir çuval. Evet, bu sözcük yalın olarak kullanıldığından, yani belirtme hali eki almadığından, belirtme hali eki alsaydı ne olacaktı? Bir çuvalı taşıyordu diyecekti ve ben de neyi taşıyordu sorusunun cevabı bir çuvalı olacaktı. Fakat yalın halde ek almamış bir çuval taşıyordu. Bu durumda bir çuval ifadesi benim için ne olacak arkadaşlar? Belirtisiz nesne olacak. Burada bir notum var. Beraber notumuzu inceleyelim.
Cümlenin ögeleri bulunurken özne ve nesneyi karıştırmamak için önce yüklemi, sonra özneyi, daha sonra da nesneyi bulmalıyız. Hemen bir örneğimize bakalım. Kalemi dün, dün akşam, kalemi dün akşam kaybolmuş. Kaybolan ne? Arkadaşlar, kimin kalemi? Onun kalemi kaybolmuş. Ne zaman kaybolmuş? Dikkat ederseniz tüm sorularımı yükleme soruyorum. Ne zaman kaybolmuş? Dün akşam kaybolmuş. Kalemi ifadesi burada özne olarak karşıma çıkıyor. Peki niye? Cümlede özneyi bulmadan neyi kaybolmuş sorusunu sorar. Ve kalemi sözcüğüne nesne dersek yanılmış oluruz. Çünkü önce özneyi bulmalıyız. Peki ben ne yaptım burada? Hemen kaybolmuş, kaybolan ne? Kalem dedim ve altına özne dedim. Özneyi bulduktan sonra nesneyi bulmalıydım. Çünkü önce özneyi bulmalıyız. Buna göre kaybolan ne sorusunu sorduğumuzda kalemi, onun kalemi cevabını alırız. Demek ki kalemi sözcüğü nesne değil, öznedir. Evet. Dedikten sonra arkadaşlar belirtili nesne ve belirtisiz nesne ifadelerimizi de başlıklarımızı da incelediğimize göre dolaylı tümleç yani yer tamlayıcısına geçebiliriz. Bakalım yer tamlayıcısı ne demekmiş, dolaylı tümleç ne demekmiş? Ne dedik az önce? Bu başlığı başlığa geçmeden önce şunu yine tekrar hatırlatmak istiyorum. Önce yüklem ve özneyi buluyorum. Daha sonra belirtili nesne ve belirtisiz nesne ifadelerine dolaylı tümlece, zarf tamlayıcısına eğilmem gerekiyor. Yardımcı ögelerimize dolaylı tümleçle devam ediyoruz arkadaşlar.